Herkese merhaba. Bugünkü modem kurulum videomuzda ZYXEL V M G otuz altı yirmi beş T elli B çok güzel, kaliteli bir modem. Birçok servis sağlayıcı tarafından kullanılıyor. Öncelikle her zaman söylediğimiz gibi mobil verimiz kapalı olacak ve Wi-Fi'da bu modeme bağlı olacaksınız. Wi-Fi şifresini girin, modeminize bağlanın. İnternet yok desin, önemli değil. Bu modeme bağlıyken geliyoruz adres satırına yüz doksan iki. Bakın yukarıda Wi-Fi simgemiz var sağ üstte uçak resminin yanında. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir hepsini elle yazın diyorum. Neden? Çünkü farklı çıkanlar L L gibi şeyler çıkıyor. Bağlanamazsınız. Eğer doğru yazdıysanız, modeminize bağlıysanız bu arayüz ekranı karşınıza çıkacak. Burada yazmanız gereken admin. Fakat bu modemin diğerleri gibi standart bir giriş şifresi yok. Yani T T net'miş, Türknet'miş, dopingmiş ve benzeri. Her modemin ayrı bir şifresi var. Etiketinde username admin yazıyor. Onun altında login password yazıyor. Yani dördüncü satır arka tarafta. Orada yazan büyük harf küçük harf duyarlıdır. Aynısını yazmanız lazım. Büyükse büyük, küçükse küçük yazacaksınız. Bu modeminkisi R Y A, hepsi büyük harf gidiyor. kırk üç yazdığımızda bakalım. Evet. Git diyelim. Oturmazsın. Giriş yap. Evet. Oturum açıldı. Bu cep telefonu ekranındaki mobil versiyon ayar ekranı. İsterseniz bilgisayarla da yine aynı yöntemle yapabilirsiniz. Kablolu olsun, kablosuz olsun. Bağlandığınız zaman önemli olan modemle iletişim kurmanız. İnternet olması gerekmiyor. Her zaman bu soruluyor. İnternet yok diyor. Gidip mobil verisini açıyor. Bağlanmıyor diyor bu sefer. Evet. İnternet olmayacak. Şu anda kablosuz üzerinden modemle haberleşme sağlıyor. Mesele bu. Burada ayarlar sekmesine geldik. Bağlantı durumunu gösteriyor. Sistem bilgisini gösteriyor. Wi-Fi ayarları. Burada gördüğünüz iki nokta dördü ve beşi açıp kapatabilirsiniz buradan. Ben şimdi bunu kapatsaydım tekrar bağlanamazdı. Bağlantı kesilirdi. iki nokta dört üzerinden bağlayayım. O yüzden beşi kapattım size göstermek için. Bunların şifresini de buradan değiştirebilirsiniz, görebilirsiniz. Şurada bakın. Göz resmine bastığınızda şifreler çıkar. Kare kod okutabilirsiniz. Ayar yapmak istiyorsanız da burada tabi diğer internete bağlandı bu sefer. iki nokta dördü kapattık. beşi kapattık. iki nokta dördü de kapatmış demek ki. Şuradan tekrardan bağlanmamız gerekiyor. Kullanılabilir ağları açalım. Şöyle tıklayalım. Evet, beş kapanmış. iki nokta dördü geri açmış modem. Bakalım buradan devam edecek mi? Sayfayı bir yenileyelim. Evet, kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi beşi açayım dersem tekrardan bağlantıyı kesecek. beşi açmıyorum. Buradan bir konuk içinde oluşturabilirsiniz. Bunların ayarları için şuradaki ok tuşuna basıyorsunuz. Kablosuz ayarları bu şekilde yapıyor. Kablosuz ayarından önce biz bağlantı ayarını anlatalım. Sistem bilgisi demiş. Sağ üstte bakın bir tane menü çubuğu var. Çok zor görünüyor. Buna tıklıyorsunuz. Ağ ayarlarına tıklıyorsunuz. Ya da sihirbazda da ilerleyebilirsiniz. Ben standart ağ ayarlarıyla gidelim. Geniş banta tıklıyorsunuz. Geniş banta tıkladığınızda karşınıza A D S L, V D S L, Ethernet W A N diye çıkar. Ethernet W A N dediği fiber ayarı. Türknet kullanıyor şu anda bu modemleri fiberde. W A N portuna takıyorsunuz kabloyu, öyle kullanıyorsunuz. Şu anda ben size A D S L, V D S L ayarlarını anlatacağım. Daha çok V D S L hatlar kaldı. A D S L pek kalmadı ama mantığı aynı. İkisinde de yapacağınız şey şurada gördüğünüz kalem tuşuna, nereye düzenlemek istiyorsanız oranın kalem tuşuna tıklamak. Kalem tuşuna tıkladıktan sonra düzenle geldi. Genel. Burada hiçbirini değiştirmeyin. Hepsi aynı kalsın. Bakın şu P P P bilgisi dediği burası. Düzeltmeniz gereken kısım burası. Buradaki bilgilerin tamamını silin. Daha önce de bu TürkNet'te kullanılmış anlaşılan. Buradaki tüm bilgiyi silin. Hatta modemi ilk elinize aldığınızda dışarıdan aldığınız bir modemse resetleyin. Komple fabrika ayarlarına dönsün. Daha sonra servis sağlayıcınızın yani internet şirketinizin size vermiş olduğu kullanıcı adını buraya gireceksiniz. Bu sizin telefon numaranız olabilir. T C kimlik numaranız olabilir, isminiz olabilir veya tamamen saçma sapan bu şekilde harflerden oluşabilir. Mutlaka devamında bir et işareti olur. Onun sonrasında da servis sağlayıcının ismi olur. Örneğin T T net diyelim. Evet, devamında nokta com falan bir şey olmaz. Daha sonra şifre kısmına tıklarsınız. Yine servis sağlayıcınızın size vermiş olduğu şifreyi buraya gireceksiniz. Bu T C kimlik numaranız, telefon numaranız olabilir veya sadece dört tane rakamdan oluşabilir. Önemli olan servis sağlayıcınızın yani internet şirketinizin modem ayarı olaraktan size verdiği şeyi buraya girmeniz. Bunu bazı online işlemlerden de görebilirsiniz. Şirkette online işleme girersiniz, uygulamaya girersiniz. Modem ayarları kısmına tıkladığınızda orada kullanıcı adı ve şifre olarak gözükür. O bilgileri buraya gireceksiniz. Ben şimdi rastgele yazıyorum bir şey. Şöyle göz işaretine de basıp yanlış mı oldu, doğru mu oldu bunu görmek için açabilirsiniz. Sonrasında diğerleri değişmiyoruz. Hiçbir ayarı değişmiyoruz. I P otomatik, D N S otomatik. Hepsi otomatikte kalsın bunların. Diğerlerinin hiçbirine karışmayın. M T O değeri bin dört yüz doksan iki kalsın. V LAN mutlaka aktif olacak V D S L'de ve otuz beş olacak buradaki değer. Açık ve otuz beş olacak. Yönlendirme. Diğer ayarların hepsi tamam. Başka yapacak hiçbir şey yok. Bu kadar basit. Sadece uygulaya basıyorsunuz. Hepsi bu. Daha sonrasında eğer D S L kablonuz takılıysa, D S L ışığınız yanıyorsa bir iki dakika sonra bağlanır. Servis sağlayıcınız da aktifse. Eğer bağlanmazsa internet şirketinizi arayın. Ben ayarları doğru yaptım, bağlanmıyor deyin. A D S L ayarları da yine aynı şekilde. Hattınız A D S L ise bunu yapmanız lazım. Burada yine kullanıcı adı ve şifre giriyorsunuz. Tek farkı burada V LAN I D yok aslında. Çoğu modemde bu aslında otomatik olarak seçilir. Bunu da ayrı ayrı yapmışlar. sekiz ve otuz beş kalacak burası. Bunların hiçbirini değişmeyin. Burada yapacağınız tek şey kullanıcı adı ve şifre. Bu kısımda tamam. Kablosuz kısmını da anlatmıştık. Dileyenler için sadece kablosuz ayarını yapmayı da buradan gösterelim yine. Yine ağ ayarlarına girelim. Kablosuza tıklayalım. Az önceki ana menüden de yapabilirsiniz. Buraya da gelebilirsiniz. Kablosuza tıkladık. iki nokta dört aktif. beş gigahertz olan aktif değil. Onu da biraz sonra açalım tekrar. Burada yapmanız gereken şey, kablosuzun ismini değiştirecekseniz şu satırda Daskuza yazmışız. Kablosuz ağ adı. Buraya istediğiniz ismi verin ama Türkçe karakter Ş, Ç, Ö, küçük I, büyük I olmasın. Bunların dışındaki şeyleri verebilirsiniz. Boşluk karakterini kabul etmez. Nokta koyabilirsiniz, çizgi koyabilirsiniz. Sorun değil. Şifresi nerede? Şifresi de burada. Göz işaretine basarsanız açılır. Buraya istediğiniz bir şifreyi yazabilirsiniz. Ya da otomatik şifre oluştur derseniz etiketteki şifreyi oluşturuyor. Modemin arkasındaki şifreyi. Şu şekilde modemin arkasındaki şifreye geçmiş oldu tekrardan. İsmini de biz değiştirelim ağımızın. Onaylaya bastığımız zaman ne olacak? Ağ ismi değiştiği için bağlantımız kesilecek. Yeniden bu ağ ismini bulup ağ şifresini, yani arkadaki şifreye girmemiz gerekecek. Daha sonra burada uygulaya bastığınız zaman işlem bitmiştir. Hepsi bu kadar. Umuyorum faydalı olmuştur. Daha ileri ayarlar isterseniz de kanalımızda yakında ileri ayarları, örneğin ebeveyn kontrolü, belli saatlerde interneti açıp kapama modem üzerinden otomatiğe bağlama, bu ayarları da yakında kanalımızda bulacaksınız. Kanalımızda gezelim görelim kısmı var. Tamirat videoları var. Çok geniş bir içeriğe sahip. Bir göz atın, abone olun. İşinize yaradıysa da beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Etkileşim alır. Videolarımız üst sıralara çıkar. Kanalımız üst sıralara çıkar. Yorumlar kısmından sorularınızı, teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Bizler de teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.